İstiyorum artık eğer sözünüz bittiyse. Bu konudaki sözünüz bittiyse.
Bitti bitti. Tabii.
Şimdi bir şey yaşandı, referandum dönemi yaşandı ve görünen o ki Mayıs sonu, Haziran başı gibi genel seçim yapılacak. Bu genel seçimin ertesinde beklenen sonuçlar ne olursa olsun yine de CHP'nin potansiyel koalisyon ortakları olacak. Kim olacak? En küçüğünden en büyüğüne. Herhangi bir partiyi koalisyon ortağı olarak düşünebiliriz. MHP olur, İşçi Partisi olur. Anlatabiliyor muyum? Demokrat Parti olur, Cindoruk'un partisi. Ama referandumun hemen ertesinde bu ortaklık, potansiyel ortakları rencide edici bir takım konuşmalar oldu. Doğru mu sizce?
Tamamen
Ya da ben mi yanlış okudum?
efendim, sanki biz böyle, biz CHP'nin başarılı olmasını istiyoruz. Yardım etmek istiyoruz. Siz çok can alıcı sorular soruyorsunuz. Kemal Bey'le değil, etrafına bakıyoruz. Nezaket, politik nezakete Türkiye'nin geleceğine uymaz. CHP'nin referandumdan sonra <coughs> sanki Muharrem İnce söyledi, %42 aldık dedi. Ve Devlet Bahçeli bize karşı bir büyük komplo var, CHP de bunun içindedir diyor. Bunu dedirtmemek lazım. Politik haritaya iyi bakmak lazım. Bülent Ecevit, CHP'nin bundan önceki genel başkanı, tek televizyona çıkardı. Sayın Türkeş katildir derdi.
Evet.
O da Sayın Ecevit hırsızdır derdi. Ben de sayın sözcüğünden nefret ettirdiler. <laughs> Hakkımda açılan bir tek davayı kazandım degemelerde.
Size bir çay ikram edeyim hocam.
Tamam, çok teşekkür ederim. Olmaz. CHP'nin %15'ten fazla bir hakim olduğu bir oy vardı. Bütün araştırmalar üçte biri, %28'i evete gitti dedi. Bu ne demek?
Bu MHP'nin hakim olduğu.
CHP,
Evet.
MHP kendi tarihine, kendi ideolojisine, kendi birikimine arkasını döndü. Bu referanduma hayır dedi.
Fethullah Hoca'ya çok ağır laflar etti. Bu durumda CHP'nin Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurda olarak bir olmayacak bir AKP koalisyonunu hesaba alıp birdenbire MHP'yi sıfırlamak ister. Fethullah Hoca'nın kinine alet olması Muharrem İnce'nin çok kötüdür. Çok kötüdür. İyi ki sordun. Aynı şey. Hüsamettin Cindoruk üstadım Demokrat Parti'nin kurulduğu, büyüdüğü yerlerde hayır oyları çıktı, üstüne alıyor. Çok iyi savundu. Biz ne diyoruz? CHP'yi niye eleştiriyoruz? Sen de bunu yapacaktın. Bu referandum ne getiriyor demek, referanduma girmemektir. Bu referandum ne götürüyor? Buna bakacaksın. Cumhuriyeti götürüyor. Bunu söyleyeceksin. Bu referandum bunu güçle çıkacaksın. Erdal Eren bizimdir diyeceksin. Sen ne oluyor? Sen bunların idamını alkışladın diyeceksin. Ordu sen bu değilsin, samimi değilsin diyeceksin. Bunları demedi. Ne getiriyor? Yanlış bir sorudur. Ne götürüyor? Doğru bir sorudur. Hüsamettin Cindoruk doğru söyledi. Türkiye İşçi Partisi doğru söyledi. Türkiye Komünist Partisi doğru söyledi. Emep Partisi doğru söyledi. Öbürlerinin hepsi doğru söyledi. Bir büyük partiye, Cumhuriyet'in kurucu partisine bütün bunlar yokmuş gibi. Neredeyse %42'si bizimdir demek. Ve sen bu coğrafyada iç savaştayız. İç savaştayız. İyimserliği bıraksın CHP. Laisizmin anası ağlıyor. Biz bırakmayız laisi. Türkiye laiktir, laik kalacaktır diye bağırdıkları zaman Muharrem İnce bu nakaratı bırakın dedi. Benim içimi yaktı. Solculuğun, sol Türkiye'nin temeli laisizmdir. Şu kitaplarımda var.
Anti-emperyalizmi ve laisizmi attığınız zaman bir şey kalmaz ki soldan.
Ulusal devleti aldığınız zaman bizim burada söylediğimiz, sizinle yaptığımız bütün ulusal kanalda, sadece ulusal kanalda acı ama bu olur bize yeter.
Bir şey kalmaz ki.
İyi ki Kemal Kılıçdaroğlu üstadımız, dostumuza bunu sormuşsun. O tarihe geçecek. İki kişi bunu söyledi. Bir Hüsamettin Cindoruk, bir de Hüsamettin Cindoruk'un çırağı Yalçın Cin Doruk. Öyle. Ben gayet açık.
Küçük cin.
Ben gayet açık.
Bana bir gün Doğan Avcı ile oturuyoruz. Doğan'la oturuyoruz. Gayet iyi. Ya Doğan seni tebrik ederim dedim ya. İki tane adam yetiştirdin dedim. O zaman iki adam diye bildiğimiz çok şaşarsın. Biri Hasan,
Cemal.
evet, biri Uluç. Bunları yetiştirdi. Biliyorsun Hasan